Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için ekmek tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına bir buçuk su bardağı ılık su, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker ve bir paket kuru mayayı alıyorum. Mayayı içerisine ilave ettikten sonra birkaç dakika boyunca maya aktifleşene kadar karıştırıyorum. Ardından kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzu unun üzerine ilave ettim. Ve yoğurma işlemine başlıyorum. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha iyi olacaktır. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Sağını solunu güzelce toparlıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Ne kadar güzel yoğurursak ekmeklerimiz o kadar güzel olacaktır. Evde dakikalar içerisinde yapabileceğiniz muhteşem bir ekmek tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hamurun sağını solunu güzelce toparladım. Toparladıktan sonra kırk kırk beş dakika boyunca ağzını kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı, hazır. Yoğurma kabında şöyle bir tekrar karıştırıyorum ve havasını alıyorum. Ardından tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum ve hamuru tezgahın üzerine çıkartıyorum. Tezgahın üzerinde de toparlıyorum.
Toparlamış olduğum hamuru ardından bezeler haline ayırıyorum. Ben toplamda dokuz beze elde ettim. Bezeleri ayırdıktan sonra avucumuzun içerisinde undan yardım alarak tekrar yuvarlıyorum ve tekrar bezeler haline getiriyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bezeler haline getirdiğim hamuru yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsinin içerisine aralarında boşluk bırakarak diziyorum. Bezelerin tamamını dizdim. Ardından üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Tekrar yirmi dakika boyunca tepsi mayası olması için dinlenmeye bırakıyorum. yirmi dakikanın ardından bezelerimiz tepsi mayası oldu. Hazır. Bezelerin üzerine çizikler atıyorum. Ben jilet kullandım. Dilerseniz bıçakla da bu işlemi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bezelerin tamamının üzerine çizikler attım. Attıktan sonra üzerine un serpiştiriyorum. Videolarımı çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Atmış olduğum çiziklerin arasına ben tereyağlar yerleştiriyorum. Tereyağının kokusu ve aroması gerçekten de muhteşem bir lezzet katıyor ekmeğe. Bu şekilde de denemenizi tavsiye ediyorum.
Tereyağlarını da yerleştirdim. yüz doksan derecedeki fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten de tereyağı da üzerinde eriyor. Muhteşem bir ekmek tarifi oldu. Ekmeği bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Ekmeklerimiz pişti. Gördüğünüz gibi. Alt ve üstü nar gibi de kızardı. İlk sıcağı gittikten sonra ben sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Evde kolayca yapabileceğiniz muhteşem bir ekmek tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben sizlere şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Mis gibi yumuşacık ekmek oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.